Egolu Tipsizler Ailesi. Ben Süleyman Güngör. Bu ilk denemem. Hadi. Her gün biriniz, bir gün hepiniz ban yiyeceksiniz. Çünkü burası Egolu yani her grup değil. Farkımız tarzımız, çünkü burası sadece bir grup değiliz. Biz bir aileyiz. Rezal dostum hadi seyri, diğer gruplardan farkımız tarzımız, hadi bas geri. Ben hep buradayım tipini maymun deli. Biz başkalarına benzemeyiz, bir anda yok olursunuz. Sen ne diyorsun moruk, biz Musti'yle dünya sikiyorduk. Grupta erkek abazalar olmasın, grupta adam gibi dolaşsın. Her durumda siklemeye çalış ve sikle ki seni herkes tanısın. Her gün biriniz, bir gün hepiniz ban yiyeceksiniz. Çünkü burası Egolu yani bir grup değil. Farkımız tarzımız, çünkü biz bir aileyiz. Redal dostum hadi seri. Diğer gruplardan farkımız tarzım, hadi bas geri. Ben hep buradayım tipin maymun elleri. Bir başkalarına benzemeyin, bir anda yok olursunuz. Hadi biraz seks yapalım Serday. Tabi bir şakaydı. Part 1 bu kadardı arkadaşlar. Part 2 yakında. Neyse. Grupta en aktif kişileri söylüyorum. Adem Gazel, Sıla Egolu Tipsiz, Saniye Akbulut, Tayfun Gamzeli Göktepe, Burak Temiz, Pınar Bostan. İkinci partta görüşmek dileğiyle.